Evet, muhteşem manzaralar arkadaşlar. Evet, Endonezya'da yetişen değişik bir patlıcan türü arkadaşlar. Çok küçük bir şekilde böyle. Evet, bu küçük patlıcan türü turşu gibi yemeklerin içerisinde, yemeklerin yanlarında kullanıyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet. Hemen şu karşıda domates tarlası var arkadaşlar. Bayağı dehşet şekilde domates var üzerinde. Şöyle yakından gidip çekelim. Evet, bunlar da börülceleri, fasulyeleri sırıklamak için kullandıkları, ormandan kesip hazırladıkları sırıklar arkadaşlar. Evet, odun.
Evet. Burada bir aile var. Aynı şekilde burada tarım yapıyorlar. Domates. Hello. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Permisi la. <laughs> Okay. Evet, domatesler mükemmel arkadaşlar. İnanılmaz bir domates var. Evet. Selamünaleyküm Pak. Apa kabar, sehat?
Baik, baik.
<laughs> Baik, baik. Di sini kamu anda milikmu?
Bukan.
Ah, bukan. Bukan.
Cuma di orang Sampit, Kak.
Ya, orang Sampit.
Anu.
Ha, anu.
Ada.
Ha, ha, oke, oke, oke. Sahibi Sampitliymiş.
Sampean mana, Kak?
Bunun değil. Ha?
Sampean mana?
Dari mana? Turki? Turki, Turki.
Oh, Turki.
Saya Turki asli. Tinggal di Sampit.
Oh, di Sampit ya.
Ya. Istrinya Sampit.
Oh, iya. Yang asli sampean Turki.
<laughs> Ya, ya. Istri SMP 7 guru.
Oh, SMP 7.
Ha. Ya di Eka Bahuri.
Oh, sini.
Ha, ha, di sini ya.
Oh, iya.
Ya. Maşallah. Banyak domates.
Ya, ini.
<laughs> Banyak, maşallah, subhanallah. Evet. Arkadaşlar, domatesler yağmurdan, hujan, hujan banyak ya.
Iya, iya.
Ha?
Kebanjiran, banyak yang Banjir.
Ha, banjir, banjir. Ya, ya.
Siapa ya banjir ya?
Ya.
No.
Ha, ini banjir.
Ya.
Wow. Bayağı yükselmiş buralarda su. Tabii tarım alanlarını etkiliyor arkadaşlar. Bu şekilde domatesleri de bayağı etkilemiş. Kökenler yaprak sararmasına dönmüş. Terima kasih lah.
Hah?
Terima kasih.
Ya, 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 ya.
Ya, jalan-jalan saya.
Ya.
Oke.
Ya.
Permisi.
Ya.
Evet. Rastgele dolaşıyoruz arkadaşlar. Köylerde, kırlarda, ormanlarda böyle dolaşıyoruz. Değişik insanlarla, ailelerle karşılaşıyoruz. Böyle buralardaki yerleşik olan sohbet edip böyle dolaşıyoruz işte arkadaşlar. Neler var, nereye gidiyor bu yollar? Tarım yapmak buralarda biraz şey arkadaşlar. Aşırı yağışlar olduğu için biraz güç oluyor. Yani aşırı yağışlar olmasa domatesler hala kökenler verim yapacak. Tabii çok zor. Doğa şartları buralarda. Evet, şurada orman var. Ormanlar da tehlikeli arkadaşlar. Evet. Değişik değişik kuşların ötüşleri arkadaşlar. Ormanın arasında her iki tarafı orman, mısır tarlası var. Aynı zamanda manga bahçesi ilerisi. Yüzyıllar önce arkadaşlar buraları hayal etmek inanılmaz bir şey. Çünkü bu orman örtüsü, bitki örtüsü, doğa, yani buralara gezmenin, bu ormanların içerisine girmek imkansız arkadaşlar. Evet, orada ileride değişik bir kuş. Böyle yelpaze gibi kuyruğu, papağana benziyor. Evet. Mısır tarlası. Mısırları çok lezzetli. Aa işte harika bir kuş. Kahverengi. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Şöyle bir yola çıktık. İyi ki çıktık yani.
Evet. Papaya bahçesi var burada. Evet. Meyveleri üzerinde. Papaya bahçesi. Oo, öbürleri çok şahaneymiş. Selamünaleyküm. Pa. Selamat kerja la. Selamat kerja. Gübre atıyor. Papaya bahçesini gübre atıyor arkadaşlar. Di sini Anda milikmu lah? Ya. Ya maşallah. Elhamdülillah. Hoşuna gitti, gülüyor amcam. İnşallah. Bu yağıştan hastalık bulmuş herhalde. Evet, papaya. Buah nama papaya lah?
Ya.
Papaya, okey.
Papaya California.
California.
Ya.
Asli California.
Ya.
Ya. Papaya California'ymış arkadaşlar. Permisi lah.
Ya, boleh, boleh.
Boleh, boleh ya. Makasih. Evet. Video çekmek için izin istedim. Boleh, boleh, tamam dedi arkadaşlar. İzin verdi. Allahu Ekber. Şahaneymiş ya. Evet. Papaya bahçesi böyle arkadaşlar.
Ha? Bahasa Indonesia sedikit lah. <laughs> Evet. Rumah, rumah di sini rumah.
Iya. Tapi ini pondok.
Ha, pondok.
Iya, rumah di Kuda Marleh.
Oke, oke. Şey, Sampit.
Bukan.
Ha?
Di Pal 7 itu.
Ha, Pal 7.
Oh, iya.
Oke, oke. Burası bahçe eviymiş arkadaşlar. Evet. Burası istirahat, ini istirahat.
Iya.
<laughs> Evet. Burada dağ evi, bahçe evi. Siapa namanya?
Pak Mursid.
Murşit.
Iya.
Pak Murşit.
Iya.
Saya ERTAN ÇAKIR. ERTAN ÇAKIR. Orada dinamosu da var küçük. Oradan su çıkıyor hemen. Hayret ya. Çok güzel. Bagus lah, mantap lah. Evet. Papaya bahçesini gezdik arkadaşlar. Orada, burada amcamızla konuştuk, sohbet ettik. Evet. Gübreleme yapıyor ve işini bitirdi. Eve gidip istirahat edecek arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet, bunlar da yeni yetişen meyveye ancak duran papaya bitkileri. Papaya Kaliforniya. Bayağı çok kuvvetli bir şekilde gübre atmış. Bu gübre bunları yakmazsa iyi. Şöyle gidelim bakalım. Evet. Burası da bir ev, gene bahçe evi arkadaşlar buralar genelde. Evet, burada bir tane kardeşimiz var. Şöyle bir ziyaret edelim bakalım. Selamünaleyküm. Ada servis lah motor. <laughs> Permisi lah. Ya, ki. Aa, annesi de var herhalde.
Hello. Allah! Şöyle bakıyorlar bakalım ya. Saya mencari lah. Motor sakit lah.
Iya, sakit.
<laughs> Oh, selamünaleyküm.
Halo, Pak. Waalaikumsalam. Dari mana, Pak?
Dari mana Turkiye?
Oh, Turki. Terus ngapain?
Di sini Sampit tinggal di lah.
Sampit.
Ya.
Ke Sampit.
Ya. Sampit. Evet. Kalimantan'ın düzlüklerinde arkadaşlar dolaşıyorum. Şu anda muhteşem bir doğa. Yağmur ormanlarının içerisinde Amazonlarda dolaşıyorum arkadaşlar. Evet, Kalimantan Amazonlar buralar. Yağmur ormanları. Dünyanın en yaşlı yağmur ormanlarının bulunduğu bölgeler burası arkadaşlar. Kalimantan adası. Borneo adası arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. İnanılmaz ormanlar. Evet, burası arkadaşlar lateks, yani kauçuk ağaçlarının kauçuk tarımı yapılan bir yer arkadaşlar. Kauçuk ağaçları bunlar. Lateks ağaçları. Evet, görüyorsunuz. Orada ağaçların belleri kesilmiş. Şu anda bir tanesinin beli bembeyaz, evet. Evet, bembeyaz aktığını görüyorsunuz arkadaşlar. İşte bak. Ağacın belinde. Evet, görüyorsunuz. Kauçuğun ham maddesi böyle yetişiyor arkadaşlar buradan. O kapların içerisine giriyor. Ağacın beline bağlamışlar kabı.
Oh.
İyi. Oo, Aku.
Aku.
Markaymış ya el arabası. Harganya lah?
650.000.
650 ribu.
Iya.
650 ribuymuş arkadaşlar. Bu el arabanın fiyatı Endonezya'da. Jakarta'da biraz daha ucuzdur. 500 civarındadır. Kalimantan'da biraz daha pahalı oluyor.
1000 lira. El arabası 1000 lira. Bayağı da konforlu hem. Yani neredeyse kendi gidecek yani. Bayağı donanımlı bir el arabası. Şişme şamreli lastik. Ha, yo, dubleks. Dubleks lastik. Dubleks la, ban dubleks.
Ya.
Okey.
Dubleks.
Dubleksmiş lastik. Evet. Her tarafı kaynak yok arkadaşlar. Hep civatalı. Görüyorsunuz. Şahane. Her şey kaliteli ya. Endonezya'da bütün kullanılan aletler arkadaşlar, takip ediyorum. İnanılmaz kalite. Şu çapa ilgimi çekiyor devamlı. İnanılmaz kaliteli. Böyle bir çapa yok Türkiye'de yani. Şundaki mukavemete bak. Adamlar çelik koymuşlar yani. Jilet gibi. Cangkul.
Cangkul.
Cangkul mu? Mantap la. Mantap. Evet. Böyle bir çangkul çapanın ismi. Okulun envanterine kayıtlı bunlar arkadaşlar. Zimmetli, okulda hizmetçi abimiz Hademe. Buranın okulun temizliğini, bahçe bakımını, peyzajını falan hepsini o ilgileniyor.